Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sabahın erken saatlerinde arkadaşlarım kümesleri açacağız. Ördekler deli gibi yem istiyorlar ama vermeyeceğim. Gündüz saatinde, sabah saatinde verilen yemin hiçbir anlamı yok. Akşam saatinde ihtiyaçları kadar yemi vereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra hayatlarına devam edecekler. Çünkü sabah yem verdiğimiz dakika bu ördeklere hep burada yem beklerler, ırmağa gitmezler. Kendi kendilerine bir besin kaynağı bulmazlar. Bugün de karma kümesi açarak başlayalım. Haydi bakalım çocuklar, gelin. Sizi bir görelim. Hint tavuğumuz. Plymouth kırması. Yine Ataks kırması. Bu da arkadaşlar kırma. Silver brakelimiz. Hintle Sussex kırması. Hintler. Maviciler. Hemen ördekler istilaya geçti. Evet arkadaşlar, karma kümes burada. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 17 tane karma kümeste tavuklarımız var. Vallahi hepsi de sağlıklılar arkadaşlar. Küçüktü, parmak kadardılar. Hepsini büyüttük. Şimdi beçleri salmaya gidiyorum. Tabii beçleri salmaya giderken de ördekler görmüş olduğunuz gibi. Yani bu çok yanlış bir davranış ördeklerde. Sabahın bu kadar erken saatlerinde yem verdiğimiz dakika bu işle baş edemeyiz. Bu işin raconu arkadaşlar, hep söylüyorum. Ördeklere, kazlara sabah yem verilmez. Kesinlikle verilmez. Evet arkadaşlar, beçler, beyaz Hintler. Yine aynı şekilde Gold Phoenix horozları. Hadi bakayım oğlum. Günaydın. Şu an şu ördeklerin yaptığı resmen çok ayıp. Çok ayıp. Yani dün o kadar bunlara yine vitamin, ekmek, buğday, her şey verdim. Yani şeytan diyor ki verme bunlara. Siz de acıyorsunuz. Ama emin olun acınacak hiçbir durumları yok. Yani sabahın erken saatinde gelmişler, benden yem istiyorlar. Yok böyle bir şey ya. Harbi çok sinirlendim. Gidin ırmağa. Bir de kursakları da dolu bazılarının. Hala utanmadan yem istiyorlar ya. Diğer beç kümesimizi açıyoruz.
Rüzgar gelmesin diye şöyle kümesin orada durayım da kümesten çekim yapalım arkadaşlar. Rüzgar da var. Beçlerimiz maşallah çok sağlıklı. Bugün hava arkadaşlar bulut da yok, sis var ama acayip de bir soğuk var. Yani inanın şu an donuyorum yani. Ördeklerin hepsinin kilosu yerinde. İnanın. Dün dehşet yem verdim akşam. Vitaminler, ekmekler, buğdaylar karıştırarak hem de. Şimdi sabahın köründe gelip de bir de yemek isteyince böyle olmuyor yani. Vallahi olmuyor. İnsanı şey yapıyor ya, yani bu sefer gücüne gidiyor. Gidin biraz ırmaktan kendiniz toplayın yiyin yani. Arkadaşlar kümesin içinden çekim yapıyorum. Çünkü dışarıda rüzgar var. Çok haşırtı huşurtu olacak. Ördeklerin yumurtaya gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Oluş. Bunlar bizim Hintler arkadaşlar. Bugün 2 tane kaz kesmeyi planlıyorum. 2-3 tane de ördek. Soğuk bir gün arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk bir gün. Pazar günündeyiz. Bundan etkilenecek birkaç tane civciv, böyle küçük boyutta civcivlerimiz var. Onun dışında soğuklardan etkilenecek hayvanımız yok. Rüzgar kesildi mi? Yok. Bu arada kendini beç tavuğu zanneden tavuklarımız var. Sizler de onları fark ettiniz zaten. Resmen uçmaya çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, şimdi ördeklerin yaptığına bakın şimdi. Bakın ben gidiyorum. Dur Lady.
Bakın beçlerin güzelliği bu işte. Hemen hayvanlar araziye çıkıyorlar. Arazide ot, pörtü, böcek peşinde koşturuyorlar. Ördekler de arkadaşlar grup halinde bana psikolojik şu anda baskı yapıyorlar. İnanın yani yem versem mi vermesem mi arasında gidiyorum geliyorum ama vermeyeceğim çünkü gerçekten çok kızdım. Yani sabahın bu kadar erken saatinde yem verdiğim zaman onlara da bir faydası yok. Yedikleri boşa gidecek. Gitsinler ırmaktan yesinler. Siz de mutlaka arkadaşlar sabah saatlerinde su kanatlarınıza yem vermeyin. Ha 3-5 tane bakıyorsanız ve su kaynağı yoksa tabii ki verilmeli. Ama böyle güzel bir su kaynağı varken yani yem verdiğim zaman tamamen boşa. Beçler bile üşüdü arkadaşlar. Gerçekten nasıl anlatayım size? Böyle kemiklere kadar üşüten bir soğuk var. Bak hepsi kümese girdi. Hepsi kümese girdiler. Ama ben beçlere şimdi soğan vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yerlere soğan attım. Yere soğana vurarak patlattım. Beçler de soğanı çok seviyorlar. Senin burada ne işin var? Ben seni yakalayayım mı şimdi? Kaldık mı baş başa? Seni yakalayacağım. Gel. Hadi çık bakalım. Hadi gel. Heh, hadi gelsene. Gel. Gel. Gel gel. Sana sürprizim var benim. Gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, bunu ne yapıyoruz? Yakalayacağım. Sırf sevmek adına. Evet, yakalandı. Arkadaşlar maşallah maşallah. Şöyle söyleyeyim. Efsane kilosu var. Efsane en az 3 kilo gelir. Kaçak kaçak yiye yiye tosun gibi olmuş. Tosun gibi olmuş kaçak kaçak yiye yiye.
Beçler soğan yiyor. Tüm kanatlara ara ara soğan vermek lazım. Dün yarım çuval soğanı vermiştim. Hepsini bitirmişler zaten. Ama garip bir şekilde beçler de alanı genişletmiyorlar bu ara. Çıkın dışarı. Çık. Arkadaşlar bir de Hintleri açacağım. Evet, Hint Köroğlu ve eşleri. Burada bir sıkıntı olmuş. Bakın. Su düzelttim ama oradan su bayağı bir akmış. Burayı resmen çamur yapmış. Buranın çamurunu da almam lazım. Sizlerle arkadaşlar ördeklerin olduğu, yattığı kuluçka kümesine gidiyoruz. Lady. Kızım etini götür içeri ya. Götür içeri çabuk. Yavru ördekler arkadaşlar. Ara ara her videoya kısa kısa koyayım ki gelişim süreçlerini görün. Bundan bir hafta önce parmak kadarlardı arkadaşlar. Şimdi yumruğu bile geçtiler. Evet, şimdi bir kümese gidelim. Maşallah karma kümeste gerçekten çok iyiler. Evet arkadaşlar. Şimdi karma kümesteyiz. Bir tane Amerikanımız yatıyor. Şurada. Gelelim bakalım. Tamam kızım, tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bakacağım yavru var mı diye. Evet. Arkadaşlar hadi hayırlı uğurlu olsun. Hemen yavrular da çıkmış. Yeni yavrular. Annesinin altında. Ay maşallah, ay maşallah. Harika bir görüntü arkadaşlar. Bu artık arkadaşlarım son çıkışımız. Şimdi diğer kırılan yumurtalar da vardır büyük ihtimal. Onlara da şimdi kontrol edeceğim. Dur bakalım kızım. Dur, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yumurtalarına bakacağım sadece, bir çarp, bir şey yok. Zarar vermeyeceğim sana. Bekle.
Bekle bakayım, şurada yumurtaları kontrol etmem lazım dostlar. Mesela şu cılk. Evet arkadaşlar bakın. Bu cılk. Dur. Bunda yavru var. Dur tamam kızım. Bakıyorum sadece. Bakıyorum. Bakıyorum sadece. Şöyle bakıyorum. Burada da dolu. Şu an iki tane yavru çıkmış gözüküyor. Şimdi bir tane daha vardı. Gel bakayım sen. Bak yaramazlara bak. Şu yumurtanı da al ama en azından elime saldırmıyor. Tamam tamam, bitti bitti tamam. Baktım sadece bir yumurtanı aldım. Tamam, o çürükmüş, tamam. Tamam. Şu arkadaşlar. Bu biraz daha kalsın. Bunda yapacak bir şeyimiz yok. Yavrular annesinin altında mecburen duracak. Çünkü başka kuluçkaya yatan ördeğimiz yok. Yumurtaların içerisinde de yavrular var. O yavruları da sürekli de burada da tutamayız. Ne yapacağız? Bakacağız. Ona da bir çare bulacağız dostlar. Ha kızım. Buradan şey de söyleyeyim. Beyaz ördekler siyah beyaz ördeklere göre daha agresif. Siyah beyazlar daha masum. Öyle ele çok fazla saldırmıyorlar dostlar. Hele şükür ya. Dostlar girmişler. Büyük ihtimal yukarıda çalışma var. Suda bulanıklık var ama kötü bir bulanıklık değil. Yani deminden beri gerçekten çok kızma sebebim. İnanın yemiyorum, içmiyorum, bunlara yediriyorum. Yani bunlardan beklediğim sadece ya sabahları bari girin. Şu hareketi yapın ya. Şu hareketi yapın, poponuz dışarıya dursun böyle. Gidin yemeğinizi yiyin yani. Bu kadar basit, bak ne güzel yiyorsun işte. Irmakta besin kaynağı çok fazla. Yani ben bunları eğer alıştırırsam böyle sürekli yemeği arkadaşlar, bunu vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bırakın benim ocağı, herkesin ocağını söndür. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir yeme yok yani. Ben iştahlı bir adamım. Ya ben bunların yanında bir hiçim yani. Hareketi yapacaksın abi. Şu. Kafanı sokacaksın. Popon dışarıda kalacak. Bu kadar. Afiyet olsun. Tabii bunlar şimdi girmişler. Bunlar söz dinleyenler şu anda ama tabii girmeyenler de var.
Vay anasını, vay anasını. Hadi ya çık dışarı. Bir kümesi açık bıraktık hemen içeride. Ne işiniz var sizin ya? Hayret bir şey ya. Çık. Çık dışarı. Bütün yemleri talan ettiler ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Bakar mısın şunlara ya? Ya alemsiniz ya. Bir çıkın dışarı ya. Bir çıkın, gözünüzü seveyim size, ne oldu böyle ya? İştaha geldiniz ya. Çık dışarı. Allah Allah ya. Bakın arkadaşlar, bakın böyle sinsi sinsi. O Amerikanlar var ya, sinsi sinsi böyle kafayı tıs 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 tıs. Ama beni de tanıyorlar artık. Burada yem var mı? Var tabi. Ben bu kapıyı kapatırım dostlar. Bunu kapatacağız. Başka açacağımız kümes kalmadı dostlar. En azından bugün bu videoda kümesleri açayım dedim yine sizlere. Ördekler her zamanki gibi doymak bilmeyen tavırlarıyla arkadaşlar. Gerçekten beni bile rahatsız ettiler bugün. Bir grup ördek suya girdi, şükürler olsun, ama bu yeşil başlar, hele ki bunlar kesimlik. Yine girmeyen birçok ördek var dostlar. Beçler, onlar da dolaşanlar var. Ve çiftlikte arkadaşlarım ördeklerden son yatan Amerikan ördeğimizde iki tane yavru çıkartmış. Ve çıkacak olan yumurtalar da var. Onları da bekleyeceğiz dostlar. O iki yavruyu olmadı evde bakacağım. Çünkü yumurtaları başka bir ördeğin altına koyacağım. Ördeğim kalmadı. Ondan sonrası da dediğim gibi Allah kerimdir. Evet arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.